Selam arkadaşlar, ben Mustafa Kaya, motosiklet ve kurye camiasına yön veren kanala hoş geldiniz. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz 2023 yılına girdik. İlk zam oranlarını FIU açıkladı. FIU'nun zam oranlarını tutturduk arkadaşlar. İkinci, üçüncü paketleri tutturamadık. Açılış ücretini ve diğer şartlarını tutturduk. Şimdi arkadaşlar bir iki saat önce biliyorsunuz hepiniz Yemeksepeti de zam oranlarını açıkladı. Dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında Yemek Sepeti'nin yapmış olduğu zam oranlarını siz değerli takipçilerimizle paylaşalım. Evet sevgili dostlar, videomuzun detaylarına geçmeden önce diğer videolarda da hatırlattığımız gibi kanalımı ilk kez ziyaret eden arkadaşlarımızdan şöyle bir ricada bulunacağız. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar bu olaylar YouTube kanalımız için önemli. Şu anda izlediğiniz videoya bir like atarak kanalımıza destek olun. Bir de arkadaşlar ücretsiz bir şekilde abone olarak da kanalıma destek olursanız sevinirim. Hedefimiz 20.000 abone. Şu anda 18.000 küsürlerdeyiz. 20.000'e az kaldı. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli. Evet sevgili dostlar, Yemeksepeti açıklamasını yaptı. Bundan önce de FIU açıklamasını yapmıştı. Şimdi Yemek Sepeti'nde faaliyet gösteren arkadaşlarımıza da yapılan zamlar hayırlı uğurlu olsun. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Zamlar daha yeni yapıldı. Diğer firmalarda faaliyet gösteren arkadaşlarımızla da istişare ediyoruz. Kimisi memnun, kimisi memnun değil, kimisi mutlu, kimisi iyi, kimisi kötü diyor arkadaşlar. Bunların hepsini zaten zaman gösterecek. Çünkü faaliyet gösterdiği firmalarda arkadaşlar paketleri attıkça arkadaşlarımız hak edişlerini aldıkça zam oranlarının dengeli olup olmadığının istişarelerini zaten kendi aralarında yapacaklardır. Dilerseniz Yemek Sepeti'nin yapmış olduğu zam oranlarından bahsedelim. Ben hesaplamaları yaptım. Arkadaşlar videoyu izleyen Yemek Sepeti'nde faaliyet gösteren arkadaşlarımız da varsa arkadaşlar yorumlar kısmından lütfen kendi yorumlarını belirtebilirler. Hani iyi mi oldu, kötü mü oldu, mutlular mı, mutsuzlar mı, ne olursaydı daha da iyi olurdu görüşlerini belirtebilirler. Ama ben yapılan zam oranlarında hesaplamalarımı yaptım. %26 oranında bir hesap çıkarttım arkadaşlar ben kendi hesabımda. Tabii ki sizler de hesaplarınızı dediğim gibi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. %26'lık bir zam oranı hesapladım. 3 ve 5 kilometrelerde paket başındaki kilometre ücretleri arttırıldı. Arttırılırken ama arkadaşlar bu kilometre olayları kuş bakışı mı ölçülüyor? Eğer kuş bakışı ölçülüyorsa zaten bu kilometre ücretlerinin hani bir faydası olacak mı olmayacak mı onu bilmiyorum. Dediğim gibi Yemek Sepeti'nde faaliyet gösteren, yani işin mutfağında olan arkadaşlarım bunların yorumlarını daha iyi yapacaklardır. Yorumlar kısmında belirtirler. Ben sizlere arkadaşlar şuradan hemen kısaca geçeyim. Videomuzu çok fazla uzatmadan.
Önceki fiyatları bu videomuzda açıklamayacağım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, önceki olaylarda Yemeksepeti taşeron firmalarla faaliyet gösteriyordu. Yeni dönemde arkadaşlar taşeron firmalarla ayrıldığını, kendi bünyesinde artık elemanlarını aldığını açıkladı. Aslında bu da güzel bir şey oldu. Çünkü taşeron firma olduğu zaman arada biliyorsunuz ücretlerde herhalde oynamalar oluyordu. Bunu Yemek Sepeti'ne faaliyet gösteren arkadaşlarım söylüyordu. Çünkü Yemeksepeti taşerona ödüyor. Taşeron da doğal olarak kurye teminatı yaptığı için de biraz daha kısarak kuryeye ödemesini yapıyordu. Ama bu yeni yılda arkadaşlar duyurusunu yaptı. Zaten şu anda da ilanlarında Yemeksepeti üzerinden başvurularınızı yapıyorsunuz. Tekli siparişler arkadaşlar 32 TL oldu. Çoklu siparişler ilk paketten sonrası 27 TL oldu. 3 kilometre üzeri siparişler 6 TL, 5 kilometre üzeri siparişler 10 TL oldu. Haftalık bonuslar 150 ile 179 paket arası 200, 180 209 paket arası 450, 210 239 paket arası 500, 240 269 paket arası 550, 270 299 paket arası 600, 300 paket üzeri 650 TL olarak belirlendi. Tüm fiyatlarda KDV dahil oldu. Damacana siparişlerinin taşınması konusunda seçimi kuryelere bırakmış. Burada kendi seçiminizi yapabilirsiniz demiş. Bu saymış olduğum ücretler de arkadaşlar İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa, Kocaeli arkadaşlar büyük şehirler için geçerliymiş. Yemek Sepeti'nin yapmış olduğu zam oranları da bu şekilde arkadaşlar. Yemek Sepeti'nde faaliyet gösteren arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Tekerinize taş değmesin. Biliyorum arkadaşlar, şu anda birçok arkadaşım faaliyet gösterdiğimiz firmanın da bir an önce zam oranlarını açıklamasını istiyor. Zaten bununla ilgili bir video çekmiştim. Ocağın ikinci haftasında, yani önümüzdeki haftada inşallah arkadaşlar beklediğimiz firmadan da zam oranlarıyla ilgili duyurular gelecektir. Tekerinize taş değmesin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kaskınızı lütfen takın. Montunuzu, pantolonunuzu, koruyucu ekipmanlarınızı lütfen giyin. Bol kazançlarınız olsun. Hoşça kalın dostlar.